Sevgiler, saygılar herkese. Üniversitelerdeki kovid on dokuz tedbirlerini ve eğitim süreçlerinin çerçevesini YÖK belirledi, kılavuz yayımladı. Açıklamalar kısmında detaylı olarak kılavuzları incelemek isteyen arkadaşlar için kılavuzları koydum arkadaşlar. Ama ben şimdi sizlere detaylara girmeden özet olarak YÖK ne dedi bir bakalım. Öncelikle salgının seyrine göre üniversitelerde örgün programlarda hibrit eğitim modeli de uygulanabilecek. Burada bir açık kapı var, üniversitelere bırakılıyor. Sınıf içinde oturma düzeninde kişiler arası en az bir metre mesafe konulacak. Ders içeriğine, faaliyet ve uygulamalara göre bu mesafe artırılabilecek de. Uygulamaların yüz yüze devam edebilmesi için akademik ve idari personelin yanı sıra öğrencilerin de aşılanmış olmalarına özen gösterilecek. Aşı olmaları teşvik edilecek. Biliyorsunuz zorunlu denilemiyor anayasa gereği ama teşvik var. Ve arkadaşlar iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılında sınavlar kesinlikle yüz yüze yapılacak. Salgının bölgesel ve yerel seyrine göre çevrim içi sınav uygulamalarından da yararlanılabilecek. Yine açık kapı var. Üniversitelerde, derslerde, kampüslerde, toplantı salonlarında maske, mesafe, temizliğe dikkat. Kapalı alanlarda sürekli maske kullanımı sağlanılacak. Üniversitelerin ilgili kurulları tarafından salgının bölgesel ve yerel seyrine göre farklı programların farklı uygulamaları özelinde planlama yapılacak. Yine açık kapı. Yerleşke içerisindeki yurtların öğrenciler tarafından kullanılması konusunda sosyal ortamlar için alınan tedbirlere uyulacak. Sağlık Bakanlığı ve ilgili kurulların alacağı kararlara uygun düzenlemeler yapılacak. Ve son olarak salgın sürecinde devletin ilgili kurum ve kuruluşlarının yanı sıra iller düzeyinde yerel otoritelerin, yani valilerin ve kaymakamların aldığı kararlar da takip edilecek. Ona göre gerektiğinde uygulamalarda değişikliğe gidilebilecek. Yani her an her şey olabilir özetle. Umarım hayırlı olur, uğurlu olur. Yeni gelişmeler oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Herkese başarılar.